Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on iki model Nissan Micra aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli G X üç bin sekiz yüz modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla bir adet çerçeve kullandık. Aracın hatlarıyla birebir uyumlu. İç standardı da Grundig cihazımızı kaplar nitelikte. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu direksiyon simidi üzerinde bulunan yedi fonksiyonlu tuşların yedisi de cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde çalıştırıldı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vitesi atıyorum. Otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera, e, A H D bir kamera, yüz yetmiş derece açı, görüntü netliği ve derinlik veriyor. Şu anda da tamponu görebilir nitelikteyiz. Sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cisimleri de cihaz ekranında görebiliyoruz. Şu anda arkadaşım sağ dikiz aynasındaki cismi göstersin. Şu anda gördüğünüz Volvo aracı ilgili kısımda da görebiliyoruz. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Cihazımız, e, YouTube kanalımızda G X üç bin sekiz yüzün yüzlerce araçtaki montajlanmış haline bakabilirsiniz. Nissan Micra da bu araçlardan biri oldu. E, Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunuyor. Şu anda Apple telefonumuz U S B ile bağlı durumda. CarPlay aktif. Birkaç örnek yapalım. Şöyle Spotify'dan müzik açalım. Ses açma.
Değil birisi gerek vakit oyalar.
Aracın orijinal hoparlöründen çok keyifli bir şekilde müzik çaldırıyor. Cihazın bunu yapan çok farklı detayları var. Apple CarPlay'i göstereyim, bir örnek yapalım. İstanbul'da hava nasıl?
Türkiye'deki İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu ve sıcak.
Gibi Apple CarPlay'i sorunsuz bir şekilde kullanacak. Ses açma, ses kısma, şarkı değiştirme, telefon cevaplama ve search tuşta mod, e, bas konuş olarak sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışmış oldu. Çıkıyorum ekrandan. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunarken aynı zamanda her iki akıllı telefonla da ekran yansıtma özelliği sunuyor. Şöyle gireyim. Android'den ekran yansıtma ve Apple'dan ekran yansıtma seçenekleri de kullanıcıya sunuyor. Radyo kısmı. Radyoda yirmi dört adet radyo istasyonu hafızasını alabiliyor. F M birde on iki, F M ikide toplam on iki olmak üzere toplam yirmi dört adet radyo R D S sinyallerini alabilir nitelikte.
Gönlüm artık başkasını sever mi?
Telefondan telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth kısmı şu anda Apple CarPlay bağlı olduğu için direkt ilgili noktaya dokunduğumda Apple CarPlay'deki arama kısmına geçiyor. Bunu çekelim. Telefonda görüşme kalitesini arttırmak için ilgili de harici noktaya da mikrofonumuzu bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşacak. Telefonlar bağlı değilken U S B kısmından da videoları ya da M P üçler açabiliyoruz cihazımızda.
Opsiyon olarak da D V R cihazı da bağlanabiliyor. Ön kayıt ve arka kayıt kamerası seçenekleri mevcut. Cihazımız, e, G X üç bin sekiz yüz, araç Nissan Micra iki bin on iki model, sorunsuz bir entegrasyon yapmış olduk. Böylelikle montajımızı tamamladık.